İlk olarak sizlere tuzlu kabuklu yer fıstıklarını göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi açık olarak satılıyor şok marketlerde. İndirime girdi ve kilogram fiyatları da doksan dokuz lira doksan kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa indi. Yan tarafında da cevizler var. Bir indirim yok ama göstereyim sizlere. Kilogram fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira. Sprite markasının iki yüz mililitrelik içecekleri indirime girmiş. Fiyatı yirmi beş liradan on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Yan tarafında da Obsesso markasının soğuk kahveleri var. Bunların fiyatı ise otuz iki lira elli kuruşa inmiş. Burada ise bubble tea içecekler var. Bunlar da üç yüz mililitreymiş. Şöyle çilekli olanları da var bakın. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruştan otuz beş lira doksan kuruşa inmiş. Üst rafta da dana dönerler var. Ahmet İpek diye bir markanın üç yüz gram bu da. Fiyatı ise yüz on dokuz lira doksan kuruştan doksan dokuz liraya inmiş. Ve şöyle Yayla markasının hazır yemekleri var. iki yüz elli gramlık kuru fasulyeler. Şöyle pilavlar. Fiyatları otuz beş liraya inmiş. Salatalar var. yüz elli gramlık fiyatları yirmi beş liraya inmiş. Burada da İçim markasının süzme peynirleri var. Bunlar da beş yüz gram ve yumuşak kıvamlıymış. Tam yağlı bir peynir. Fiyatı da yüz on liradan yetmiş dokuz liraya inmiş. Hemen yan tarafında da Ülker tereyağı kase margarinler var. beş yüz gramlık fiyatları altmış üç lira elli kuruşa inmiş. Mis markasının bir buçuk litrelik ayranları da indirimde. Fiyatı ise kırk bir lira elli kuruştan otuz yedi liraya inmiş. Bakın buradaki üç üründe yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde indirime giren ürünler. Beşler markasının kangal sucukları var. Dana sucuk bunlar ve iki yüz elli gram. Fiyatı yüz yirmi dokuz liraya düşüyor. Burada da Lavaşgiri markasının yirmi dörtlü üçgen peynirleri var. üç yüz gram ve fiyatı da doksan beş liraya düşüyor. Bunlar da Pınar markasının labneleri. Üçlü paket ve her biri yüz seksen gram. Fiyatı da gördüğünüz gibi yüz beş liraya düşüyor. Keskinoğlu markasının acılı piliç kebapları da indirimde. dört yüz gram bu. Fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruşa inmiş. Ve Mis markasının bir kilogramlık kaymaklı yoğurtları da indirimde. Fiyatları ise elli yedi lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa indi. Ayrıca tam yağlı bir yoğurt. Ve Mis markasının beş yüz gramlık lor peynirleri de indirimde. Fiyatı ise kırk üç lira elli kuruştan otuz beş lira elli kuruşa inmiş. Burada da Sütaş markasının tam yağlı beyaz peynirleri var. beş yüz gram ve fiyatı da yüz yirmi beş liradan doksan dokuz liraya inmiş. Ve birkaç atıştırmalık çeşitlerindeki indirimlere bakalım. Burada Ülker Halley miniler var.
yüz üç gram fiyatı otuz dört lira elli kuruşa inmiş. Ve Etic'in portakallı üçlü paketler. Fiyatı da elli beş liradan kırk beş liraya inmiş. Ker Alben'in dörtlü çikolatalar. Bunların fiyatı da elli yedi liradan kırk altı lira elli kuruşa inmiş. Çaykur markasının bir kilogramlık turist çayları da indirime girmiş. Fiyatları ise iki yüz otuz beş liradan yüz doksan dokuz liraya inmiş. Kellogg's markasının tam buğday ve pirinç gevrekleri de indirimde. dört yüz yirmi gram. Fiyatı ise yüz üç lira doksan beş kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Bingo markasının yüzey temizleyicileri iki buçuk litre bunlar. Fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruştan altmış dokuz liraya inmiş. Bu tarafta da Mintax markasının yüzey temizlik havluları var. İçerisinde yüz adet var. Fiyatı da yetmiş dört lira yetmiş beş kuruştan altmış dört lira elli kuruşa inmiş. Burada ise Dalin markasının bebek şampuanları var. yedi yüz milimlik şampuanlar fiyatları da yüz kırk yedi liradan yüz dokuz liraya inmiş. Ve Derbi markasının tıraş bıçakları. İçerisinde beş adet var ve iki bıçaklıymış. Fiyatı da altmış dört doksandan otuz sekiz lira doksan kuruşa inmiş. Üst rafta da Mon Amour markasının el ve vücut kremleri var. üç yüz milim fiyatları ise yetmiş dört lira doksan kuruştan kırk dokuz liraya inmiş. Ve son olarak Anadolu Mutfağı markasının bir kilogramlık baldo pirinçlerinin fiyatları da yetmiş iki lira doksan kuruştan altmış yedi lira doksan kuruşa indi.